Şimdi bu bahçedeki herkes gözünü kulağını açıp iyi dinlesin. Çünkü bu söylediklerimin tekrarı bir daha olmayacak. O gözü dönmüş manyak kız. Dün o hastaneyi kimden, ne şekilde öğrenip de benim yeğenimin odasına kadar girebiliyor. Bu kabahati işleyen, buna çanak tutan her kimse ya şimdi ben yaptım deyip kendini ortaya atacak ya da bu bahçeye polis gelip hepinizi tek tek...
Ben yaptım. Ben ablama sırtımı dönmedim. Dönemedim. Yerini yurdunu da öğrendim. Anamı da aldım yanıma. Telefonda da ambulans sesini duyunca...
Sen artık kızımın şoförü değilsin.
Damla. Sana şoför çok. Değil mi kızım?
Neyin hesabını soruyorsun oğlundan Agah Bey? Kardeş onlar, kardeş. Bunu da mı yasakladın? Ablasına kardeş olmasını da mı yasakladın?
Artık bu kapıda yiyecek ekmek yok sana. Sen artık benim için gelinin kardeşinden başka bir şey değilsin. Yıkıl.
Yanlış yapıyorsun Agah Bey. Yanlış yapıyorsun. Kızımla derdin neyse oğlumu ezerek yanlış yapıyorsun.
Yeter be! Yetti artık! Delirtecek misiniz siz beni? Vallahi şu konağın içine tıkar topunuzu yakarım. Senin o kızın kapıma bir daha bela olsun. Bir kez daha başını kaldırıp karşıma dikilsin. Değil senin oğlun, kendi oğlumu ezer geçerim. Hem öyle lafla asa kese değil, kanunla, nizamla. Bak, iyi bak. Bu sabah itibariyle kızın hakkında uzaklaştırma kararı alındı. Evimin, yeğenimin yakınına yaklaştığı anda kendini hapiste bilsin. Şimdi hepinize söylüyorum. O kızı şu kapıdan içeriye yanaştırmaya kim cüret ederse kendini kapının önünde bilsin. Bu topunuz için geçerlidir. Anlaşıldı mı?
Senin gözünün yaşını Agah Bey silmez anne. Bir tek kızın siler.
Tamam artık hayatım. Söyleyeceğini söyledin. Germe kendini artık bu kadar. Ah işte. Yolcumuz da geldi. Müjde Cenk. Baban seni Amerika'ya geri yolluyor.
Annenle konuştuk. Benimle endişelerini paylaştı. Ben de hak verdim. Düşündüm, taşındım. Baba ocağı sana yaramadım. 2020'ye de az kaldı şurada. Florida'da açacağımız ofisin altyapı çalışmalarında işe başlarsın. Zahmet et de bir şey de. Seni konuşuyoruz, seni. Manavın oğlunu değil.
Bu uzaklaştırma emri biraz sert olmadı mı sence baba? Ya kızı değil, Nedim'i cezalandırıyorsun, Nedim'i. Bunu gerçekten göremiyor musun ya? Kıza uzaklaştırma emri. Oğluna Amerika bileti, oh! Söz geçiremediğin herkesi öyle uzaklara atacaksın yani, öyle mi baba?
Ne dediysem o. Yolcudur Abbas, bağlasan durmaz.
Babanı duydun. Kalem kırıldı. Yakında Amerika'ya uçuyorsun. İyi yolculuklar canım.
Anahtarları alayım.
Ama Damla Hanım babanız.
Tatlım uzatma istersen. Anahtarlar. Hadi.
Ben mi?
Evet hadi.
Kızım ben kovuldum, unuttun mu?
Şoför benim zaten. Sen yolu tarif edersin. Hadi.
Ben yolu tarif edeceğim.
Ya evet hadi.
Bak emin misin?
Eminim hadi. Kemerini takmayı unutma yalnız.